Pardon ama burası krallar bölgesi.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Oo!
Muy larga.
Oo! Oo! Yeah, come on. Bir ölür.
Senden geçtim küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tuzum yok bu gece meyhanedeyim.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız ama pusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren.
Bıktım ben bu çocuktan artık.
Artist. Senden daha çok manitam var. Adam.
Çok benden çok fazla manitan mı var senin? Hayır. Sen işte kadınlara değer vermeyen bir insansın. Birden fazla kadına sahip olmak mı yoksa bir kadın için hayatını harcamak mı? Tabii ki de birden fazla.
Diyorlar ki yirmi yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diye çıkamıyor diye ya. Oğlum keskin nişancı varmış lan.
Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Run.
Az önce bir şey fark ettim. Acun abi resmen ülkeyi ele geçirmiş. Sesin güzel, O Ses Türkiye'ye katıl. Güçlüyüm, Survivor'a katıl. Bak böyle yapabiliyorum. Yeteneksizsinize katıl. Güzel yemek yapıyorum. MasterChef'e katıl.
Bak, ressam değilim. Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Sesiniz gelmesin, hadi ötede kudurun.
And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
Dost dediğim adama çileyli verdim. Arzumu verdim, dileğimi verdim. Bir kızı sevdim, yüreğimi verdim. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi.
Tonight, tonight.